Fred ve arkadaşı Barney bir arkeoloji müzesini gezmeye gitmişlerdi. Orada bulunan tarihi kalıntıları ve fosilleri incelerken bir Mesosaurus fosili onların dikkatini çekti. İncelemek için yaklaşıp önündeki tabelayı okudular. Günümüz timsahına benzeyen bu hayvan kısa arka bacakları olan bir kıyı hayvanıdır ve fosilleri hem Güney Amerika'da hem de Güney Afrika'da bulunmuştur. Fiziksel olarak bir Mesosaurus'un iki kara parçası arasındaki mesafeyi yüzerek geçmesi mümkün değildir. Bu iki toprak parçası arasında yürüyerek geçilebilecek bir toprak bağlantısı olmadan her iki bölgede de Mesosaurus'un varlığı günümüzde levha tektoniği ile açıklanmıştır. Fred şaşkınlıkla bunu arkadaşına gösterdi.
Baksana ne kadar garip. Yüzemeyen bir canlı başka bir kıtada bulunuyor ve bir teoriyle açıklanıyor.
Levha tektoniği mi? Tam olarak nasıl acaba?
Çocukların konuşmasını duyan müze rehberi Vilma Hanım onlara kendisini tanıttı.
Merhaba çocuklar. Ben bu müzede rehber olarak çalışmaktayım. İsmim Vilma. Neyi tartışıyorsunuz bakalım? Merak ettiğiniz konuları anlatabilirim.
Burada yazan levha tektoniği hakkında konuşuyorduk.
Fosille alakasını çözemedik.
Çocukların sorgulayıcı yaklaşımları Vilma Hanım'ın hoşuna gitmişti.
Levha tektoniği ve levha hareketleri en geniş anlamıyla litosferin yapısını ve bu yapıyı oluşturan evreleri araştıran jeoloji dalıdır. Yeryüzünün hareket etmesini ve kıtaların ayrılmasını açıklamaktadır. Bu fosilin iki ayrı kıtada bulunması da bu levha hareketlerinin kanıtı olarak kullanılmıştır.
Vilma Hanım tekrar fosili gösterdi.
Gördüğünüz bu fosil gibi birçok fosil türünü bilim insanı Wegener kıtaların birbirinden ayrıldığını kanıtlamak için kullandı.
Ben aslında bütün kıtaların tek bir süper kıtadan parçalanarak oluştuğunu duymuştum.
Siz gerçekten çok zeki çocuklarsınız. İzin verirseniz size bu konudan biraz daha bahsedeyim.
Elbette.
Avustralyalı jeolog Edward Suess, 1885 yılında yayımlanan The Face of Earth adlı kitabında o zaman için oldukça dikkat çeken bir kıtadan bahsetmişti. Gondwanaland. Yani sizin bahsettiğiniz Gondwanaland adını verdiği süper kıta, Güney Amerika, Afrika, Arap Yarımadası, Hindistan ve Avustralya ve Antarktika'yı içine alan tek bir kara parçasıydı. Suess, bu antik süper kıta hipotezini geç Paleozoik döneme ait bitki fosillerinin bu saydığımız kıtaların birleşim noktalarında ortak olarak bulunması ve bu bölgelerin güney kıyılarında yer alan kayaç istiflerindeki buzullaşmalarına dayandırıyordu. Bitki ve hayvan göçlerini olanaklı hale getirmenin ve Antarktika buzullarının yer almasının nedenini bu güney kıtalarının kara köprüleriyle izah ediyordu.
1910 yılına geldiğimizde Amerikalı jeolog Frank Tyler kıta kayması hipotezini geliştirdi. Suess'in Asya'da sürdürdüğü çalışmalarında yaptığı gözlemleri de dikkate alan Tyler, bu hipotezi sayesinde kıtaların ve sıra dağların ilk etapta nasıl oluştuklarını ve zaman içerisinde nasıl değiştiklerini açıklamayı başardı. Kıtaların kayması adını verdiği olayların dünyanın 100 milyon yıl önce ayı yakalamasıyla ortaya çıkan gelgit kuvvetlerinin etkisi olarak belirtiyordu. Gelgit kuvvetinin başlangıçta kutuplarda yer alan kıtaların parçalanmasına ve parçaların ekvatora doğru sürüklenmesine yol açtığını söylemekteydi. Sürüklenen kıtalar sıkışarak sıra dağları oluşturuyordu. O dönemde dünyanın ve ayın yaşı bugünkü kadar net şekilde bilinmiyordu. Dolayısıyla bu açıklama henüz gerçeği yansıtmaktan uzaktı. Ama doğru yönde doğru adımlara atıldığını gösteriyordu. Aynı dönem araştırmalarını sürdüren Alman meteorolog ve jeofizikçi Alfred Lothar Wegener, 1915'te yayımladığı The Origin of Continents and Oceans kitabında kıta kayması teorisini geliştirip teoriye kendi perspektifinden yeni bir hipotez eklemişti. Dünya 200 milyon yıl öncesinde Pangea adını verdiği tek bir kıtadan ve onu çevreleyen Güney Kutbu'ndaki Panthalassa adındaki tek bir denizden başlayarak günümüzdeki halini almıştı. Kıtaların birbirinden ayrılmasının ve uzaklaşmasının nedenini kıtaların okyanuslar üzerinde kayıyor olmasına bağlıyordu. Wegener'in bu teorisinin kanıtlarını ise kıtaların jeolojik ve coğrafi açıdan birbirine yapboz parçaları gibi uyuyor olması, farklı kıtaların birleşme noktalarında aynı olan flora ve fauna dağılımı, kıtalardaki kayaç dağılımı ve farklı kıtalarda ortak bulunan fosillerin dağılımı oluşturuyordu. Güney Amerika kıtasının Afrika ile eşleşmesi, İskoçya ile Kanada kıyılarının uyumu, Hindistan'da ve Avustralya'da bulunan benzer Brachiopod fosilleri, Afrika ve Güney Amerika'da bulunan tarih öncesi sürüngenlerden Mesosaurus fosilleri, Hindistan'da, Güney Amerika'da ve Antarktika'da yer alan birlikte oluştukları belirlenen geç karbofiner buzulları Wegener'in sunduğu kanıtlardandı. 1950'lere gelindiğinde okyanus tabanlarından elde edilen sonar veriler ve paleomanyetizma çalışmaları, yani kayaçların eski manyetik alanını incelemeleri bu teoriyi güçlendiren yeni kanıtların keşfedilmesini sağladı. 1961'de Dies ve Hess deniz tabanı yayılması kuramını geliştirdiler. Böylece Wegener'in söylediğinin aksine kıtaların okyanusların üzerinde hareket etmediği, okyanusların da kıtalarla birlikte hareket ettiğini ortaya koyuyorlardı.
Vay be, okyanus da hareket ediyor demek.
Evet, kıtasal yayılma kuramının okyanuslarla ilgili çeşitli gözlemleri açıklayamıyor olması bu yeni kuram sayesinde çözülüyordu. Mantodan yükselen magma yanlara doğru yayıldıkça deniz tabanı sırt zirvesinden öteye doğru taşınmaktaydı. Bu da sadece kıtaların değil, okyanusların da hareket ettiğini, magma hareketlerine bağlı olarak birbirinden uzaklaşıp yakınlaşabildiklerini gösteriyordu. 1963'te o dönem henüz tam olarak açıklanamamış olan jeomanyetik ters çevirme, yani coğrafik kuzey ve güney aynı kalırken manyetik kuzey ve güneyin yer değiştirmesi ve deniz tabanı yayılması fikirlerini birleştiren Wynne ve Matthews, deniz sırtlarının yayılma hızlarını belirlemeyi başardılar.
Bu durum paleomanyetizmanın kıta sürüklemesi ve deniz taban yayılması kuramlarını açıklamakta kullanılan en ikna edici fikir olmasını sağlamaya devam ediyor.
Elbette.
Günümüze geldiğimizde kıtaların oluşmasının ve birbirinden ayrılarak uzaklaşmasının ateş küre olarak bilinen yer katmanındaki sıcak ve akışkan magmanın hareketi sonucu gerçekleşen levha hareketleri nedeniyle oluştuğu kanıtlanmıştır. Karaları ve okyanus tabanlarını yani yer kabuğunu oluşturan ve magma üzerinde hareket eden parçalara levha ya da plaka denmektedir. Levha kıta anlamına gelmemektedir. Üzerinde kıtaları ve okyanusları barındıran tabakalardır.
Tam olarak nasıl çalışıyor?
Bu teorinin ortaya koyduğu mekanizma şöyle çalışıyor. Magma çekirdekten aldığı ısıyla sıcaklığını arttırır. Sıcaklığı artan magmanın yoğunluğu azalır ve yükselir. Yer küreye yakın konumdaki magma ısı kaybedip sıcaklığı azaldığı için daha yoğun hale gelir ve çekirdeğe doğru hareket eder. Bu hareket konveksiyonel akıntı olarak tanımlanmaktadır. Son derece yüksek akışkanlık direncine sahip olan magma bu hareketiyle birlikte üzerindeki plakaları iter. Hareketlerin sonuçlarında ne olur? Magma hareketlerinden ötürü komşu iki plaka birbirinden zıt yönlere hareket edecek olursa aralarında bir yarık oluşur. Bu yarıktan dışarıya magma fışkırmaya başlar ve böylece volkanik aktivite dünyanın manto kısmında yüzeye ulaşır. Hepsi olmasa da volkanik patlamaların bir kısmı bu uzaklaşma hareketinden kaynaklanır. Bunun en güzel örneği Atlantik Okyanusu'nun ortasındaki Iraksak harekettir. Bu plaka hareketi sebebiyle Avrupa ile Amerika kıtaları ve çevrelerindeki okyanus tabanları birbirinden sürekli uzaklaşırlar. Yüzeye ulaşan bu magma hızla soğuyarak aradaki boşluğu doldurmayı sürdürecek şekilde yeni plakalar yaratabilir. Magma hareketi aynı zamanda plakaların birbirine doğru hareket etmesine de sebep olur. Bu hareket sonucunda plakalar birbirleriyle çarpışırlar. Bu çarpışma çok yavaş ancak küresel boyutta inanılmaz şiddetli olur. Dar zaman aralıklarında bu çarpışmalar ve plaka hareketleri canlılar tarafından hissedilemez. Ancak çarpışmaların sürekli devam ettiğinin en büyük kanıtı dünya çapında her an olmakta olan depremlerdir.
Fay hatları gibi mi? O da depremlere sebep oluyor.
Fay hatları ve levhalar farklı şeyler değil canım. Levhaların tüm hareketleri sonucu oluşan gerilme ve sıkışmalar yer kabuğunun bazı bölümlerinde yüzyıllar boyunca enerji biriktirir. Bu enerjiler zaman zaman ortaya çıkar. Yer kabuğundaki bu hareketli kesimlere fay adı verilir. Birbirlerinin hareketini engelleyen levhalar arasında sürtünme başlar. Levhaların birbirlerine sürtünmesi sırasında büyük kaya kütlelerinin arasında kalan fay adını verdiğimiz zayıf yerler zorlanırlar ve buralarda gerilme enerjisi birikir. Zorlanma ve sürtünmenin etkisiyle kısa bir zaman içerisinde çok şiddetli bir kırılma ve hareket ortaya çıkar.
Oluşan ilk harekete deprem, şiddetli sarsıntının etkisiyle o bölgedeki yer kabuğunun zayıf diğer kısımlarının da kırılmasına artçı depremler denir. Sonuç olarak bugün gezegenimizin yaklaşık 4,5 milyar yaşında olduğunu biliyoruz. Ancak gezegenimiz ilk oluştuğunda üzerindeki kıta ve okyanusların şekli bugünkünden köklü bir biçimde farklıydı. 4,5 milyar yıl boyunca durmaksızın yaşanan magma hareketleri, yüzeydeki kıtaların ve okyanusların neye benzediğini sürekli olarak değiştirmiştir. Bundan sonra da değiştirmeye devam edecektir.